İyi akşamlar değerli izleyiciler. TVNET ekranlarında yeni bir komplo teorisiyle sizlerle birlikteyiz. Bu akşam derin devletin kara kutusu olarak bilinen Yeşil dosyasını inceleyeceğiz. Kimilerine göre hala yaşıyor, kimilerine göre ise çoktan öldü. Yapılan bazı pislikler, cinayetler Yeşil ismi kullanılarak örtme operasyonu olarak kullanılıyor. Peki gerçekte bu Yeşil kim? Kamuoyu onun adını nasıl duydu? 3 Kasım 1996 yılında Susurluk'ta meydana gelen kaza aslında Türkiye'deki derin yapılanmanın ilk ipuçlarını veriyordu. Kamuoyu Abdullah Çatlı, Mehmet Eymür ve Yeşil adlarını ilk defa bu kazayla duydu. Ancak Abdullah Çatlı ile beraber hakkında en çok konuşulan, en çok dedikodu yapılan isimlerden bir tanesi de Yeşil'di. Çünkü Güneydoğu'da işlenen birçok faili meçhulün cinayetin arkasında hep Yeşil'in adı geçiyordu. Kimilerine göre Yeşil MİT'e çalışıyor, kimilerine göre ise JITEM'e bağlıydı. Yani askerlerin emrindeydi. Bu bilgilerin hangisi doğru hala net değil. Peki Yeşil ismi kamuoyu tarafından Susurluk'ta duyulmadan önce Yeşil ne yapıyordu? Böyle biri gerçekten devlet kadrolarında var mıydı? Şunu çok iyi biliyoruz ki Yeşil devletin bordrolu elemanıydı. Yani bir memuruydu. Ancak her ne kadar kağıt üzerinde memur olarak görünse de Yeşil başka işler yapıyordu. Kendisine verilen ya da dikte ettirilen bazı isimleri öldürüyor, infaz ediyordu. Kimilerine göre ise bu işten cebini ciddi biçimde doldurmuştu. Ancak kimilerine göre ise kazandığı bu paraları birilerine vermek zorundaydı. Susurluk kazasından sonra birçok ismi kamuoyu tanıdı. Hemen hepsinin kimliği açığa çıktı. Görüntüleri de kamuoyuna ulaştı. Ancak Yeşil hakkında bugüne dair bir iki resmi dışında hiçbir bilgi ortaya çıkmadı. Acaba birileri Yeşil'i kolluyor muydu? JITEM'in Güneydoğu'da işlediği birçok faili meçhulün arkasında hep Yeşil'in olduğu söylendi. Ahmet Cem Ersever'in öldürülmesinde de onun adı geçti. Peki bunlar ne kadar doğruydu? JITEM denince bugüne kadar akla hemen 3 isim geldi. Bunlardan bir tanesi Veli Küçük, diğeri Ahmet Cem Ersever, diğeri de Arif Doğan. Ancak bir isim daha vardı ki onun ismi nedense her türlü örtülüyordu. O da Yeşil. Belki birileri Yeşil'in adını bilerek ortaya koymuyor, özellikle 1990'lı yıllardaki pis işleri örtmek için kullanılıyordu. İşte bu gece Yeşil'in Güneydoğu'da işlediği varsayılan faili meçhulleri, derin devlet olan bağlantılarını ve MİT'le olan ilişkilerini sorgulayacağız. Komplo Teorisi başlıyor.
Susurluk skandalından yaklaşık bir yıl sonra Başbakanlık Teftiş Kurulu Başkanı Kutlu Savaş, Susurluk Raporu isimli bir dosya hazırladı. Savaş'ın raporuna göre JITEM, özel timlerin idaresi amacıyla Hulusi Sayın'ın Jandarma Genel Komutanlığı Kurmay Başkanlığı döneminde kurulmuş ve bölgede etkili çalışmalar yapmıştı. Bünyesinde çok miktarda korucu ve itirafçı bulunması nedeniyle ferdi suç oranı bir hayli yüksekti. 1995 Nisan ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi Faili Meçhul Cinayetler Komisyonu'nun hazırladığı raporda, JITEM'in faaliyetlerinin ne olduğu anlaşılamadığı, devlet organlarının kanunlarla sınırlı görev ve yetkileri aşılıp yasal boşluklardan yararlanıp yeni kurumlaşmalara gidildiği belirtildi. Devrimci Karargah Örgütü üyesi iddiasıyla halen tutuklu bulunan eski Emniyet Müdürü Hanefi Avcı, JITEM'in varlığının resmi düzeyde kabul gördüğünü söyledi. Diyarbakır Asayiş Kolordu Komutanlığı ve Diyarbakır Alay Komutanlığı içerisinde tahsis edilen yerlerde JITEM levhaları bulunduğunu ifade eden Avcı, Ersever ve ekibinin yapmış olabileceğini tahmin ettiği olayları HADEP İl Başkanı Vedat Aydın'ın kaçırılıp öldürmesi, Baro Başkanı'nın arabasına bomba konulması, Yeni Ülke gazetesinin yakılması, bir derginin basılarak bir kişinin öldürülmesi olarak sıraladı. JITEM'de adı öne çıkan 3 subay vardı. Bunlardan ilki Ergenekon davasında tutuksuz olarak yargılanan Arif Doğan'dı. JITEM'le özdeşleşen bir diğer askerse Susurluk skandalının baş aktörlerinden Veli Küçük'tü. Küçük, Ocak 2008'de Ergenekon soruşturması kapsamında tutuklandı. JITEM denince akla gelen üçüncü isimse örgütün en operasyonel subayı olarak bilinen Ahmet Cem Ersever'di. 4 Kasım 1993'te Ankara Elmadağ'da öldürülen Ersever, PKK militanları gibi düşünüp onun gibi savaşmayı ilke edinmişti. PKK ile öyle derin empati kuruyordu ki, JITEM karargahındaki odasında sarı, kırmızı, yeşil renkli klasörler kullanıyordu. JITEM, PKK'yı bitirmek için kurulmuştu. Ancak zamanla asli görevini unutarak korku yayan bir güce dönüştü. Bu korkuyu yayanların başında da Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım geliyordu. Adından çokça söz ettiren, yaşayıp yaşamadığı bile tartışmalı Yeşil kimdi?
Yeşil'in ismi sadece 1990'lı yıllarda Susurluk kazasıyla bilinmeye başlandı. Ancak Yeşil'in 1970'li yıllardan itibaren devlete çalıştığı biliniyor. Biz Yeşil'in 1970'li yıllarda ne yaptığını, 80'li yıllarda ne gibi olaylara karıştığını hiç bilmiyoruz. Sadece 1990 ve sonrasını biliyoruz. Eğer devlet birilerini kullanıyorsa, bu da Yeşil gibi biri ise mutlaka 70'li ve 80'li yıllarda da Yeşil'i bazı olaylarda kullanmıştır. Peki hangi olaylarda? Devlet bugüne kadar herkesin kimliğini açıkladı ya da onlarla ilgili bazı bilgileri kamuoyuyla paylaştı. Ancak söz konusu Yeşil olunca aynı hassasiyeti göstermedi. Bunun sebebi hala bilinmiyor. Peki bu Yeşil kimdi? Nerede doğdu? Evli miydi? Devlet olan bağları nasıldı?
Yeşil kod adıyla bilinen Mahmut Yıldırım, 1951 yılında Bingöl'ün Solhan ilçesinde doğdu. 1973'te Bingöl Genç İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından kullanıldı ve ilişki aynı yıl MİT Tatvan Bölge Müdürlüğü'ne devredildi. Yıldırım, Elazığ'da 1977'de Etibank Ferrokrom tesislerinde puantör olarak göreve başladı. İşlemleri 20.938 sicil numarası üzerinden yapılıyordu. Bu elbette derin devletin Yıldırım'ı gizleme operasyonuydu. Tam 4 yıl sonra farklı bir göreve soyunup farklı bir isimle anılmaya başlandı. Operasyonlarda PKK'lı gibi giyinen Mahmut Yıldırım, güvenlik görevlilerince ayırt edilebilmek için yeşil fular takıyordu. Susurluk kazasından sonra ortaya dökülen ilişkiler pek çok cinayetin tetikçisi olduğunu ortaya koydu. Herkes Yeşil'den söz etti ancak bulunamadı. Dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz aldığı bilgileri aktarırken Yeşil'in öldürüldüğünü söyledi. Bu iddia hiçbir zaman doğrulanamadı. Susurluk raporunda da Yeşil'e 12 sayfalık özel bir yer ayrıldı. Ahmet Demir, Mehmet Kırmızı sahte kimliklerini kullanan, Güneydoğu'da Sakallı adıyla bilinen Mahmut Yıldırım'ın geçmişi bir ölçüde deşifre edilebildi. Bir dönem MİT'te, bir dönem JITEM'de görev aldığı anlaşıldı. JITEM subayı Ahmet Cem Ersever'in öldürülmesinden Güneydoğu'daki pek çok faili meçhul cinayete kadar sayısız olayda tetikçilik yaptığı belirlendi. Hatta Abdullah Öcalan'ın Suriye'de öldürülmesi için görevlendirilen ekipte de yer aldığı öne sürüldü. Afyon cezaevinde Sabancı suikastı sanıklarından DHKPC'li Mustafa Duyar'ı Türkiye'nin Şam Büyükelçiliğinden alıp getiren ekipte onun da olduğu iddia edildi.
Ancak istihbarat birimlerinin kamuoyuyla pek de paylaşmadığı kanıya göre aslında Yeşil tek bir kişinin değil, birden fazla görevlinin kullandığı ortak kod adı oldu. Bir dönem Güneydoğu'da PKK'ya karşı yürütülen mücadelede özel operasyonlar, karşı gerilla eylemleri ve taktikleri onun yönetiminde yürütüldü. Musa Anter, Cem Ersever, Tarık Ümit ve Behçet Cantürk olmak üzere birçok faili meçhul cinayette zanlı olarak isminden söz edildi. Yeşil'in yaşayıp yaşamadığı hala muamma. Birçok kirli işte hep onun adı geçiyor. O mu yapıyor, yoksa derin devlet onun adını kullanarak operasyonlar mı yapıyor?
Elbette Türkiye gibi kritik coğrafyalarda yer alan ülkelerin Yeşil gibi insanları kullanması normal. Ancak Yeşil gibi insanların sadece PKK ya da uyuşturucu gibi meselelerle anılması pek de doğru değil. Gazeteci yazar Ferhat Ünlü Yeşil konusunda ciddi araştırmalar yapan biri. Onun derin devletle olan bağlarını sorgulayan, hatta bir dönem MİT'e çalıştığı söylenen Yeşil'in Mehmet Eymür olan bağlantısını sorgulayan kişi. Ferhat Ünlü'ye göre aslında derin devlet Yeşil'i başka bazı işlerde de kullandı. Nasıl mı? Örneğin 1990'lı yıllarda Türk devleti Öcalan'ı öldürmek için iki defa suikast girişiminde bulunmuştu. İddialara göre bu suikastleri hazırlayan, planlayan Yeşil'di. Acaba öyle miydi? İşte Ferhat Ünlü'nün bu konuyla ilgili görüşleri.
Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım diye bildiğimiz şahıs bir Bingöllü, Solhanlı bir vatandaş. Kendisi bir sivil. Geçmişte ülkücü kimliğiyle biliniyor. Vaktiyle yani çok emin olmamakla beraber Alparslan Türkeş'i koruduğu yönünde iddialar var ama çok bu doğrulanmış bir iddia değil. Ahmet Demir adını sonradan alıyor. Ahmet Demir adını da Tunceli Emniyet Müdürü olarak o dönemde çalışan Emniyet Müdürlüğü anlaşmazlığı üzerine aldığını bana Mehmet Eymür 2000 senesindeki bir röportajda söylemişti. Çünkü çok hoşlanmıyormuş. O ismi kullanarak işte Ziraat Bankası hesabı açmıştı. O hesaba paralar yatmıştı. Bu yatan paralar arasında iki tane İranlı vardı kaçırılan uyuşturucu kaçakçısı. Onların parasının da yattığı bir banka hesabıydı o. Yani bildiğimiz sıradan bir insan esasında. Çok fazla abartılacak bir tarafı yok.
Bana yine Eymür aynı röportajda şunu da söylemişti. MİT'te veya Türkiye'de diyelim çok fazla Yeşil kabilinden adam var. Yani o kadar çoklar ki ama Yeşil'in adı çok fazla öne çıktı. Bir dönem efsane gibi etrafta dolaştı. Daha geçenlerde biriyle görüştüm. Nasıl infaz yaptığını, nasıl adam öldürdüğünü falan anlatıyor. Bir kısmı itirafçı. Hatta CZ-75 kullanıyormuş silah olarak. CZ-75 olarak bilinen silahla. Hatta dedim iyi atış yapıyor mu? Onu sordum. Yok dedi, zaten bitişik atışla infaz ediyordu. İyi atış yapmaya da ihtiyacı yok diye. Böyle bir adam. Yani zamanında bir sürü Türkiye'nin o dönemki koşulları doğrultusunda eylem yapmış. Sonrasında da bence ölmüş bir isim yani. Yeşil isminin tam olarak nereden çıktığı belli değil ama şu söyleniyor. Green Berets diye, işte Yeşil Bereliler olarak bildiğimiz Amerikan Özel Kuvvetlerinden ilhamla böyle bir lakap kullandığı söylenmişti. Ne kadar doğrudur, ne kadar değildir onu bilmiyorum. Sakallı kod adını kullandığını da biliyoruz. Ama Yeşil çok yaygın isimdi. Yani bir şekilde bu ismi kullanmaya başlamış. Bu isim markalaşmış. O dönemde bile, yani 90'larda bile Yeşil markasıyla biliniyor. Mahmut Yıldırım olarak değil de. O marka yerleştikçe de zaten benim öldüğüne inandığım 1998'den sonra da iyice hakkındaki tartışmalar, hangi eylemlere katıldığı çok tartışıldıktan sonra da artık Yeşil bir ultra markaya dönüştü. O yüzden nereden geldiğini de unuttuk aslında. Çok da önemsenmemeye başladı. Yeşil bir derin devlet markasına dönüştü. Şu anda hala durum aynı. Özellikle bölgede işte Elazığ'dan başlayan, oradan işte Van'a doğru giden Hakkari'ye kadar hat ile daha güneyde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bilinen bir isim. İnfazlarıyla biliniyor. PKK çevrelerinde tanınıyor. JITEM'le irtibatlı olarak çalışıyor. Cem Ersever'le arasının çok iyi olmadığı dönemin askeri yapıları içerisinde konuşuluyor. Yani kendi muhitinde tanınan birisi. Özellikle JITEM'in 1990'ların başından itibaren çok aktif olarak çalışmasıyla beraber o anlamda çok tanınmayan birisi değil. Sonradan Susurluk kazası, işte 3 Kasım 1996'daki Susurluk kazası bu Yeşil'i Türkiye çapında bir markaya dönüştürdü. Mustafa Duyar bir tevatür. Yani onun çok ciddi ve doğru bir iddia olduğunu zannetmiyorum. Ama <clears throat> Akın Birdal'ın vurulmasına adı karışmıştı. Orada da yine çok netlik yok. Belirlenmiş somut bir bilgi yok. Semih Tufan Gülaltay ki daha sonra bu olaydan ötürü cezaevinde kaldı. Sonra çıktı. Net olarak bilinen, yani en azından konuşulan somut bilgi düzeyinde bilinen Cem Ersever'in ölümüne karıştığı, Cem Ersever'i infaz eden kişi olduğu hatta. Ersever'i öldükten sonra zaten JITEM çevrelerinde işte o da Eşref Paşa'nın katiliydi gibisinden söylentiler yayıldı. Bunlar doğru mu değil mi? O da ayrı bir mesele ama Ersever'in böyle bir adammış gibi, işte Ersever'in özür dilerim, Eşref Bitlis'in suikastine, kazasına daha doğrusu karışmış bir isim olduğu söylendi. Yeşil Cem Ersever'i infaz eden kişi olarak söylenebilir. Bu konuda somut bilgiler var.
3 Kasım 1996 Susurluk'ta saat 19.25 civarında meydana gelen bir trafik kazası. Bir Mercedes bir kamyona çarpıyor. Mercedes'in içinde Gonca Uz, kırmızı bültenle aranan Abdullah Çatlı, Emniyet Müdürü Hüseyin Kocadağ ve özellikle Güneydoğu'da devlete verdiği destekle bilinen Sedat Edip Bucak vardı. Susurluk kazasıyla beraber artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı söyleniyordu. Çünkü derin devletin pislikleri ilk defa kamuoyuna yansımıştı. Devlet de Susurluk'la beraber ortaya dökülen bu derin devlet yapılanmasının perde arkasını aralamak için bazı çalışmalara başlamıştı. Dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz, Kutlu Savaş'a bir rapor hazırlattı. Bu raporda özellikle Susurluk'la beraber derin devlete hizmet ettiği öne sürülen bazı isimlerle ilgili bir takım bilgiler yer alıyordu. Aslında Türkiye'de infial kopması gerekiyordu. Çünkü işlenen birçok cinayetin, bazı komploların, provokasyonun arkasında Susurluk'la beraber ortaya dökülen kirli yapının olduğu ortaya çıkmıştı. İşte bu raporda en dikkat çekici isimlerden bir tanesi de Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'a aitti. Bakın Susurluk raporunda Yeşil hakkında neler yazıyordu.
3 Kasım 1996'da meydana gelen Susurluk kazası belki de ilk kez Türkiye'de derin yapılanmanın perde arkasını araladı. DYP Şanlıurfa Milletvekili Sedat Edip Bucak, Kemalettin Eröge, Polis Okulu Müdürü Hüseyin Kocadağ, Mehmet Özbay sahte kimlikli Abdullah Çatlı'yla 1970 doğumlu Gonca Uz, 1 Kasım 1996 günü akşam saatlerinde Kuşadası Onura Otel'e gelmişlerdi. Bucak'a ait 06 AC 600 plakalı Mercedes marka siyah renkli otomobille Hüseyin Kocadağ yönetiminde İstanbul'a gitmek üzere yola çıkan grup, 3 Kasım 1996 günü saat 19.25 sularında Susurluk ilçesi Çatalceviz mevkiinde benzin istasyonundan yola çıkan Hasan Gökçe yönetimindeki 20 RC 721 plakalı kamyona çarparak trafik kazası yapmıştı. Susurluk kazası Türkiye'de derin yapılanmanın perde arkasını araladı. Hiç duyulmayan isimler, faili meçhul cinayetler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Dönemin hükümeti bu olayın arka planını araştırmak için Kutlu Savaş'a bir rapor hazırlattı. Raporda en kritik bilgiler Yeşil'le ilgili olanıydı.
Susurluk raporunda Yeşil hakkındaki bazı bilgiler şöyleydi. Mahmut Yıldırım, Tunceli Jandarma Bölge Komutanlığı'nın emirleriyle ve anılan komutanlık adına Nizamiye ve Ovacık bölgelerinde istihbari bilgiler toplayarak güvenlik kuvvetleriyle birlikte uygulamalara katılmıştır. Bu çalışmalar sonucunda bölgedeki vatandaşlar nezdinde deşifre olması nedeniyle Jandarma Asayiş Komutanı tarafından Diyarbakır'a çekilmiştir. Bu dönemde Tunceli Jandarma Asayiş Komutanlığı'nda bir personelimizle tanışan adı geçen Diyarbakır'daki Jandarma Asayiş Komutanlığı'na bağlı olarak kırsal alanlarda çalışmalar yaptığını ifade etmiştir. 20 Mayıs 1992 tarihinde Muş ilinde güvenlik kuvvetlerince yakalanan 5 PKK mensubu sorgu amacıyla Özel Harekat Şube Müdürlüğü'ne götürülmeleri sırasında adı geçen tarafından öldürülmüşlerdir. Bingöl birimimizde görevli iki personelin de adının geçtiği olayla ilgili olarak 28 Mayıs 1995 tarihli Ahmet Yeşil adı, imzası ve Asayiş Kolordu Komutanlığı görevlisi ibareli bir yazı bulunmaktadır. Etibank Teftiş Kurulu'nca düzenlenen 27.11.1997 tarih 3.29 sayılı rapora göre Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım, Şubat 1977 tarihinden itibaren Şubat 1997 tarihine kadar Etibank Elazığ Ferrokrom tesislerinde işçi olarak çalışmış, maaş almış, emeklilik primi ödenmiştir. Ahmet Demir adına Ziraat Bankası Heykel Şubesi'nde açılmış bir hesapta tehdit, şantaj ve cinayet sonucu toplanan haraçların bir bölümü yer almaktadır. Emniyet Teşkilatı, MİT ve jandarma bu kişiyi yakından tanımakta, takip etmekte, dinlemekte, bilgileri arşivlemekte, sadece adamı frenleyip durdurmamaktadırlar. Neden? Bu haklı sualin en mantıklı cevabını, Yeşil'in iş ve eylemlerinin kamu kurumlarının genel tercihlerine aykırı olmaması, ters düşmemesinde bulmak gerekir. Dolayısıyla Cem Ersever'e karşı alınan tedbirin bir örneğini Yeşil için düşünmenin bir gereği yoktur. Milli İstihbarat Teşkilatımız, adı geçenle 30 Kasım 1996 tarihinden itibaren irtibatımız kalmamıştır demektedir. Aslında arşivindeki iç karartıcı bilgilere rağmen bu kişiyle olan irtibatı sebebiyle MİT'in sorgulanması gerektiği düşünülmektedir. Jandarma ilgililerinin durumuysa aynıdır. Bu kişiyi devlet görevine gönderenlerin, yani MİT'in 30 Kasım 1996'ya kadar yaptığı her türlü işlem kontrol edilmeye değer.
Türkiye gibi ülkelerde mutlaka derin devletler olur. Bu derin devletler de devletin ilgili kurumlarıyla beraber belirlenmiştir. Yani jandarma istihbarat, emniyet, Milli İstihbarat Teşkilatı, Genelkurmay'ın hepsinin ayrı bir yapısı olabilir. Elbette bunların tek bir elde toplanması lazım. MİT'in de, emniyetin de, jandarmanın da kendi bünyesinde kullandığı bazı elemanlar olur. İşte kamuoyu Yeşil'in adını ilk duyduğu zaman acaba Yeşil kime çalışıyor sorusunu da ortaya çıkmıştı. Kimilerine göre Yeşil, JITEM üzerinden jandarma istihbaratına, oradan da Genelkurmay'a çalışıyordu. Kimilerine göre ise aslında Yeşil sadece Mehmet Emir'in adamıydı. Bu iddiaların ne kadarı doğru bunlar da hala belli değil. Bu konuda ciddi araştırmalar yapan gazeteci Mahmut Övür, Yeşil'le ilgili bu iddiaların perde arkasını alıyor. İşte Mahmut Övür'ün bu konuyla ilgili görüşleri.
Ya Yeşil tabii benim kendi gazetecilik serüvenim açısından 90'lı yılların ortasına doğru. Yani ben tabii daha öncesinde belki ipuçları vardı. Mesela 93'te, 92'de, 93'te Tunceli civarında Sakallı diye birinden söz ediliyordu. O muydu ki henüz de netleşmiş değildi ama daha çok onun olduğu söyleniyordu. Ben sanıyorum 94'tü Yeşil'in ismiyle çok net gazeteci olarak karşılaştım. Öncesinde duymuştum ama hani bir haber yapabilir miyiz ya da onunla ilgili bir şeyler yapabilir miyiz diye 94 yılında Yeşil'in ismini çok net bir şekilde duydum. O arada zaten büyük ihtimalle gazetelerde falan da çıktı mı tam bilmiyorum ama yani çok da haber yapılmıyordu işin doğrusu. Yani herkes çekiniyordu, korkuyordu o dönemde. Öyle bir duymaya başladım. 95'te Çatlı'dan ismini bir kez daha duydum. Yani Çatlı'yla aralarında çok ciddi bir rekabet olduğunu, çok çekişme olduğunu bize Çatlı'nın kendisinden duydum. Ankara'da olduğunu, MİT'e Ankara'da bir polis müdürü tarafından çok ciddi şekilde dövüldüğünü, işkence gördüğünü öğrenmiştik. Yani o kadar fazla da bir şey yapamıyorduk. Daha sonra MİT'te kontrol, o MİT Daire Başkanı Mehmet Eymür'ün kontrolü altına aldığını, kurtardığını daha doğrusu emniyetin elinden aldığını bu türden haberlerle duymuştuk yani. Ha sonradan başka şeyler de ortaya çıktı yani ilk duyduğum şeyler bunlardı. Yeşil aslında sadece 90'lı yıllarda ortaya çıkmış bir isim değil. Yani biraz geçmişine bakınca mesela ben Milli Görüş Hareketi içerisinde bir rolü olduğunu gördüm. Yani bunu Milli Görüş'ün işte ilk oluşumunu yaptığı 73'lü yıllarda sanıyorum İmam Hatip'te okurken o civarlarda da bir Milli Görüş Hareketi içerisinde görünmeye başlıyor. Demek ki <clears throat> o dönemden yani istihbaratın örgütlediği isimlerden birisidir diye tahmin ediyorum. Sadece JITEM'le değil aslında MİT'le ve Genelkurmay'la ya da Genelkurmay istihbaratla ilişkili bir isim diye düşünüyorum. Yani geçmişi sadece 73'lere kadar uzanan bir geçmişi var. Yani gençlik hareketleri içerisinde, antikomünizm mücadelesi içerisinde yeri olan Bir biçimde oradan gelen bir isim. Yeşil'in JITEM'le ilişkisi, Yeşil, zaten JITEM dediğim şey 90'lara yakın süreçte ortaya çıkmış. 87'den itibaren bu PKK terörüne karşı bir mücadele için ortaya çıkmış bir örgütlenme biçimi. Beyaz Renault denilen bir gerçeklik vardı o dönemlerde. Bir yerlere gidiyorlar. O Renault'a binen insandan geri dönüş yoktu. Faili meçhul cinayetlere kurban gidiyordu. O dönemin işte önemli isimlerden biri de Yeşil. Yeşil büyük ihtimalle zaten çıkan belgeler de onu gösteriyor. Yani JITEM'de çok iç içe çalışmış. O döneme işte bir sürü karanlık olayında yer almış bir isim. Ama dediğim gibi yani Yeşil onun aşan bir rolü var diye düşünüyorum. Yani hem MİT eksenli de düşünüyorum bunu, hem Genelkurmay eksenli de düşünüyorum. Yani sadece JITEM'le sınırlı kalmayan bir isim. Sonraki rollerine bakıyorsunuz mesela Kuzey Suriye'ye gidip PKK lideri Öcalan'a operasyon yapmaya kadar giden bir isim düşünüyor. Yani sadece bölgeyle sınırlı kalmayan etkisi olan bir isim. Raporlarda falan Yeşil'in adı çok geçti. Yeşil daha sonra 93 Kasım 96'daki bu Susurluk skandalının ortaya çıkmasından sonra da çok net yazılmaya, çizilmeye başlandı. İlişkileri, uyuşturucu kaçakçılarıyla da ilişkileri. Hatta ben bir ATV televizyonunda bir şeyde yayınlamıştım. Bir uyuşturucu kaçakçısıyla pazarlığını da yayınlamıştık onun. Yani orada bütün bölgeyi çok iyi denetim altında tutan, bölgede kimin ne yaptığını bilen, uyuşturucu kaçakçılığı kimlerin yaptığını, uyuşturucu kaçakçılarından ne alınması gerektiğini, pazarlık yapmayı bilen falan bir isim. Yani onun hakkında Susurluk'tan sonra bir raporun, Susurluk raporunda yer almaması mümkün değildi. Yani devletin her organı az çok biliyordu ya da o bölgede görev yapmış kime sorsanız, o bölgede siyasetle uğraşmış kime sorsanız Yeşil ismini bir biçimde biliyordu. Yani o yüzden orada raporda yer almasından daha doğal bir şey yoktur. Doğru. Ama mesele şuydu tabii benim gördüğüm kadarıyla. Raporda da yer aldı. İşte hakkı çok da biliniyor. İsmi de o kadar çok şeyde yazıldı. Ama hiç kimse Yeşil'e dokunamadı. Ki Yeşil o zamanlar hayatın içindeydi. Yani 96'larda Susurluk raporu olduğu zamanlar piyasadaydı diye biliyorum. Hatta etkisi de vardı itirafçılar çevresinde. Bazı yeraltı dünyasında mafya üzerinde ciddi etkisi vardı. Kara para dünyası dediğimiz kumar dünyasında etkisi vardı. Oradan haraç almayı aldığı söyleniyordu. Devlet bunu bildiği halde hiçbir şey yapmadı. Çünkü yapamazdı. Kendi adamına bir şey yapmayacağını düşünmedim ben de öyle. Yani o yüzden de fazla bir şey yapmadı. Ha sonra ne oldu? İşte Eymür'e göre öldürüldü, öldü diye söylüyor. Eymür onu en iyi bilenlerden bir isimdi. Ama ben ölmediğini düşünüyorum yani. Yeşil askeri istihbaratla ilişkisi olan bir ismin ben kolay kolay öldürülmeyeceğini düşünüyorum.
1996 yılındaki Susurluk kazasından sonra Türkiye'de yine başka yerlerde faili meçhul cinayetler oldu. Bu cinayetlerin arkasında da yine hep Yeşil'in adı geçti. Yani Yeşil örtme operasyonu olarak her zaman kullanılıyordu. Bu cinayetlerden en bilineni ise Akın Birdal suikastiydi. Her ne kadar Akın Birdal ölmemiş olsa bile bu da devletin yaptırdığı işlerden bir tanesiydi. Kimilerine göre derin devlet bu işte de Yeşil'i kullanmıştı. Ya da Yeşil bu işlerin içinde hiç yoktu ama hemen onun adı geçiyordu. Reklamlardan sonra gerçekten Yeşil diye biri var mı yok mu? Devlet onu hangi işlerinde nasıl kullandı? Eğer öldüyse devlet kimliğini niçin açıklamıyor gibi soruları tartışacağız. Komplo Teorisi reklamlardan sonra devam edecek.